Cümleten selamünaleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra ilk defa yeni bir video ile karşınızdayım. Malum tüy dönemi, yaklaşık bir buçuk iki aydan beri kuşlarımızın birçoğu tüydeydi. Tüydeki kuşlarımızın çoğu yavaş yavaş kanatlarını, kuyruklarını dizdiler. Onları yan tarafta bir yerimiz var. Onları aldım. Bu tarafta da bu dışarıya çıkarttığımda yaklaşık bir dokuz on tane bu senenin yeni yavruları var. Bunları uçuruyorum. Maşallah bunların birçoğu da taklayı çevirmeye başladı. Aralarında anneleri babaları da var, dışarıya çıkarttım. Diğer ekeleşmiş kuyruklarını, kanatlarını dizmiş kardeşlerimizi de artık yavaş yavaş uçurmaya başlıyoruz. Kardeşlerimiz de yavaş yavaş dediğim gibi taklayı çevirmeye başladılar. İnşallah bunların çökmeye başladığı zaman uçum videolarını da sizinle paylaşacağım. Arada bir yirmi beş günlük bir süre içerisinde herhangi bir video çekmedim. Çünkü ben tarz olarak genelde kuşlarımızın uçumlarıyla alakalı videoları çekmeyi daha çok seviyorum. Dediğim gibi bu araya e, bu tüy dönemi girdiği için kuşlarımızı uçuramadık. E, e, yan taraftaki işte tüylerini dizmiş kardeşlerimizi de yavaş yavaş uçurmaya başladık. Tabi bu aradaki boşluktan da yeni çıkan yavrularımız vardı. Onları uçuruyorum bol bol. Onlar da dediğim gibi taklasını birçoğu çevirdi. E, hatta yani şöyle ikili üçlü gruplar haline düşürmeye başladım birçoğunu. Kümesimde daha önceki videolarımı da takip eden kardeşlerim varsa üç tane damızlığım var. Onun altından gelen yavrular bunlar. Gördüğünüz gibi hatta içlerinden şekeriyle beyaz yavru veren kardeşlerimiz de oldu. Bir şekeriyle bir aladan çıkan yavrulardan. Burada bir tane de sinekli sabuni var. O da onların altından düşme. Maşallah o e, bir aile iyi gözüküyor şu andaki gidişatta. Kuşlarımızın geneli görünümü yavruların böyle. Şurada daha yeni bebeler var. Daha yeni yeme düşmüş. Bir tanesi babasıyla oynaşıyor, bir beyaz yavrumuz. Şurada da benim ana kuşum, ana damar kuşum. Kümesimin yegane değişilmez kuşu beyazım var. O da eşi içeride, aşırı tüydü, onu dışarıya çıkartmadım. Kardeşlerimiz dışarıda öyle yayılıyorlar. Yavruları demin uçurttum. Onları indirdim. Ondan sonra da biraz böyle hava almaları için dışarıya bıraktım. Birazdan bunları İçeriye alacağım. Alışveriş, bugün cumartesi günlerden alışveriş günü. Alışverişe gideceğim. Malum evin masrafları da var, evin ihtiyaçları da var. Onları halletmek için bu tarafta da dediğim gibi kanadını kuyruğunu dizmiş, yeni ekileşmiş kardeşlerimiz var. Onları daha sonra inşallah vakit bulabilirsem birer ikişer uçurmaya başlayacağım. Uzun süredir uçmuyorlardı. Dün birazcık dokundurmaya kalktım. Yani beş dakika on dakika falan anca uçtular. Eski performanslarına tabii gelmeleri herhalde bir on beş yirmi günü bulacaktır gibi tahmin ediyorum. Onun dışında bizim burada herhangi bir sıkıntımız yok. Maşallah babaya bakın, yavrusunu doyuruyor. İşte onun altından gelen bir beyaz yavru. Kümesimde iki tane beyazım oldu şu anda. Ama en çok da sevindiğim bir tane daha şekeri yavrumuz oldu şurada. Maşallah aynı anne. Çok tatlılar. İşte bunları uçuruyorum şu anda arkadaşlar. İnşallah ileriki zamanlarda bunlar e, tabii teke düşmeye başladığı zaman daha geniş videolarını, daha geniş tanıtımlarını sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi yaklaşık bir yirmi beş günden beri videolara ara verdim. E, pek de çekesim de gelmedi. Çünkü e, YouTube'da takip oranımız e, şu aralar çok düşük. Herhalde e, bizden kaynaklanan bazı eksiklikler var. Çünkü ben direkt kuşlarla bütün videolarımı çektiğim için action yönüne pek gitmiyorum. Millet de galiba action yönünü çok arıyor. Ben böyle bu tarzı daha çok seviyorum. Böyle maşallah şu beyaz yavruya bakın arkadaşlar. Bir maşallah tabii mutlaka içinizden de olsa söylüyorsunuzdur. Yavaş yavaş da havalar soğumaya başladı. Esmi artık bugün de hava serin. Ee, dün yağmur da vardı buralarda. Bakın şöyle otlar falan bir tarafı uzamış. Arka taraf tabii kırpıldıysa da beş on gün onlar da tekrar uzayacaktır. Böyle küçük bir hedefimiz var. E maşallah yavrular da hedefe de iyi alıştılar. Bunların yemini suyunu, yemini genel olarak burada veriyorum. Yavrulardan da şu anda işte daha önce tüye girmeyip de tüye girmeye başlayan kardeşlerimiz var. Özellikle şu Arap bakın e, yoğun tüye girmeye başladı. Artık yavaş yavaş bu kardeşimizi de dinlendirmeye almamız lazım. E, tüydeyken kuşları uçurmayı pek sevmiyorum. Evet. Bakın şurada benim ana damarlarımdan birisi bir Arabımız var. Maşallah kızıma benim maşallah.
Evet arkadaşlar, bu kuşlarımızın son halleri. İnşallah dediğim gibi bu tüy döneminden sonra yavaş yavaş uçurmaya başladığımız kuşları da sizinle paylaşacağım. Bu kardeşlerimizin de gelişiminde güzellikler olduğu sürece sizinle paylaşmayı ihmal etmemeye çalışacağım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Uzun bir ara video çekemediğim için affınıza sığınırım. İsviçre'den tekrar herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.